Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde ormanda Fiddlestick oynayacağız. Size farklı bir koridor, güzel bir koridor göstereceğim. Fiddlestick'le nasıl maçları taşırsınız, neler yapabilirsiniz? Sylas biraz üzdü ama sıkıntı yok. Umarım takımım ona göre ultiler alır. Benim ultimin gerçi içeri dalması o kadar efektif olmayacaktır Sylas'ın. Çünkü benim ultimin olayı zaten benim pasifimle tetikleniyor olması. Yani içeri atladığımda hani belli bir yerde sabit duruyorum ya, atladığım yerde herkesi korkutmam ve anlık W ile burst atıyor olmam. Yani Fiddlestick'in esprisi bu zaten. İçeriye e, pusudan bir yerden, herhangi bir yerden, duvar arkasından falan ultiyle atla, adamları korkutup W aç ve burst hasarını ver mantığı. Yoksa Fiddlestick'in sadece ultisi hasar vermez, sadece W'si hasar vermez. Ama ikisi birleştiğinde ve korkut efektiyle birlikte takımın da ekstra hasar verdiğinde bir anda o fight'ın içinden geçiyorsun. Fiddlestick fight'larda çok güçlü bir char'dır. Ama power farm'a ihtiyacı vardır ve rakip jungle Shaco olduğunda oyunda zorlanabilirsiniz. Shaco'yu göre göre aldım. Ona karşı nasıl oynayacağız hep birlikte görelim ve fight'larda etkimizi göstermeye çalışalım. Rakipte bizi yoracak pickler var. Yerimi değiştiren bir Urgot var. Ultimi çalan bir Sylas var. Yine aynı şekilde engage'imi engelleme ihtimali olan bir Nami var. Dur bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Umarım güzel bir A D char eklenir buraya. Çünkü şu an A D eksiğimiz ciddi anlamda var. Bir Tristana geldi. Yunar'a karşı Tristana. iki Hyper Carry karşılıklı. Lulu, Nami, X Enchanter. Yani botta güzel bir matchup var. Sadece adama Sylas'a öyle çok çok iyi ultiler vermedik. Bu konuda mutluyum. Hemen buradan şimdi rünlerimizi dizelim arkadaşlar. Kara Hasat olabilir. İlk vuruş hiç beğenmedim. Uzun süredir e, bence güçsüz durumda gibi gözüküyor. Elektrik ver nasıl olur burst için? Bence Kara Hasat ya. Şöyle aynen bu rünlerle hatta içeri girebiliriz. Erken seviyede çizme alacağımız için çizmeyi almıyorum. Flash ve çarpla tabii ki. Şöyle dostlar, full plat bir lobideyiz. Ustalık puanlarına da buradan bakabilirsiniz. Öyle çok gözüme çarpan aman aman yüksek bir ustalık puanı yok. Karşımızda flashsız klasik Ignite'lı bir var. Burada abi haritada gezmek için ben genelde mavi çarpı çok beğeniyorum ve alıyorum. Orman oynarken genelde jump pot'u almıyorum arkadaşlar. Bu düşük elo'da oynamamın esprilerinden birisi aslında. Çünkü bana karşılık çoğu zaman veremiyorlar. O yüzden de jump pot'a çok ihtiyacım olmuyor. Ha burada Shaco vardır. Geri düşme ihtimaliniz vardır. Sıkıntı yok, alabilirseniz. Bu arada redimi koruyacağım. Önce redimi yürüyorum. Bir redimi koruyayım. Hatta rakip Blue'ya gitsem fena olmaz ya. Bir şey diyeyim mi? Adam redden başlayacak. Bence. Ve beni darlamak isteyecektir. Ben de adam Blue'sa gideceğim. Hani adamın camplerini alacağım. Bu kadar basit aslında mantık. Şöyle kurtlardan başlayıp şöyle bir üst ormanı temizleyip kendi ormanıma girebilirim gibi geldi. Ya da Blue'dan başlayıp üst ormanı temizleyerek. Çünkü bu adam işte eminim ki beni darlamak isteyecek ya. Şuraya aslında bir görüş alsa güzel olurdu. Dolanıp gidek mi? Gel. Burada bir olduğunu zannetmiyorum ama yine de tamamdır, kimse yok. Sen dön bro diye uyarıyorum. Güzel bir şekilde üst ormandan başlayacağız. Çünkü bu adam illa benim ya alt ormanıma girecek ya bir şey yapacak. Anladın mı Shaco? Shaco varken arkadaşlar karşınızda her zaman bir temkinli olmalısınız. Bir adım önde olmalısınız. Hızlı orman dönen bir char'dır Fiddlestick. Hani zorlanmaz. O yüzden kesinlikle bu tarz durumları değerlendirin. Hemen bir düz vuruş W yapıyoruz. Geriye doğru çıkalım. Ama tekil kamplarda güçsüzdür arkadaşlar Fiddlestick. Hani güçlüdür ama hani çoğul kamplara daha hızlı dönür. O yüzden üst ormana şu an biraz yavaş döneceğiz. Hemen geliyoruz. Burayı güzelce temizliyoruz. Bu adam benim kırmızıdan başladığını düşünüp üst ormanıma girebilir. Şöyle bir çarpı attım. Düz vuruşla aldım burayı.
W, E, W yapalım şöyle hızlıca. Burayı temizleyelim abi. Buraları izlemeniz önemli arkadaşlar. Bakın nerede duruyorum bak keserken. Mesela şurada durabilirim keserken. Direkt A F K bırakabilirim. Ama ben olabildiğince diğer camp'e yakın şekilde kesmeye çalışıyorum. Fiddlestick'leri çok güzel kayıt atamıyorsunuz. Şu noktada bakın bunu yaptıktan sonra gelebilirsiniz. Bir düz vuruş atarsınız ve geri dönersiniz. Hani budur. Hakkı budur bunun. Nami gelmiş. Nami'nin yeri burada olduğuna göre ve Shaco da gözükmediğine göre haritada. Acaba bu çocuk nerede? Yukarı doğru kayıtlıyorum. Shaco buraya gelirse beni geç görsün diye. Çünkü adamın ormanındayım ve hani kesinlikle bir Fiddlestick'le karşı ormana bu şekilde giremezsiniz normal şartlarda. Ama adamlar orman korumuyor. Biz de bunu değerlendiriyoruz işte. Şöyle bir W'muzu açalım. Güzel bir şekilde abi orman camp'lerini aldık. Hemen üst ormana geçiyorum şimdi kendi. Bir Q aslında bir Jax'a yardım etsek. Aha geldim. Öne doğru attı skill'lerini. Sustur. Q. Şu anda Shaco beni gördü arkadaşlar. Bakalım ne... Aa, bu arada Blue var mıydı Shaco'da? Görmedim. Sanıyorum vardı ya. Bir şey diyeyim mi? Benim o ormanımı aldı o. Karşılıklı değiştik. Artı Jax'e destek vermiş olduk. Harika oldu bizim için. Hemen W'muzu bastık. Buraya arkadaşlar çarp atmayacağım. Çarpımı red atacağım. Çünkü ne demiştik? Toplu kamplar zaten rahatlıkla Fiddlestick hasar verebiliyor. Power Farm'la güçlenen bir char'dır. Fiddlestick arkadaşlar late game'de güçlü diyebiliriz. Şu an bir duruş alalım. Şunları da böyle açalım daha mantıklı. Evet tamamdır. Normal daha hızlı orman camp dönersiniz. Hani üç otuzda herif full clear atabiliyor Fiddlestick ama takdir ederseniz ki karşımızda Shaco var. Hani bazen Yampiri'yi kaçırmak da çok önemli değil bence. Hemen şöyle iki camp'i birlikte alabilirsek iyi olur. Buraya geldim. Mükemmel. Shaco nerede? Bot side'da. Tamamdır. Buradaki Yampiri'yi aldık. Bu arada Blue var üstünde. Gördüğünüz gibi doğru hareket yapmışız. Adam bizi darlayacaktı. O bizi darlamadan biz onu darladık. Hiçbir camp kaybetmedim. Sadece biraz daha fazla yavaş döndüm ama hiç sıkıntı yok. Gidelim şimdi şuradan Yampiri'yi de alalım. Bir susturalım. Şöyle bir W'muzu açalım. Hmm. Şimdi çarpımı attım. Hemen base'imi koyacağım. O yüzden. Full clear'ımı attım. Şimdi bu adam önce ne aldı bilmiyorum. Bu aslında görseydim keşke Blue'nun süresinden anlardım hangisini aldığını. Ama sanki Red'i daha sonra aldı gibi geldi. Çizmeyi erkenden çözelim mi? Bir şey diyeyim mi? Bir tane çizme alalım. Alt eşyalarını alıp hasara gidelim. Daha mantıklı olur. Şöyle iki tane kitap alıp çıkacağım direkt. Habaset alırsanız oyunda bol bol ulti atıyorsunuz. Yani burada ben iki tane kitap aldım. Acaba Liandry'e gider miyim diye. Yoksa dört yüz gold çok önemli değil. Tabii ki bu hareket sizi geri düşürür. Kararınızı verin. Iteminizi ne alacaksanız ona göre karar verin ama ben bir tık şey düşündüm. Hani acaba füze kemer mi alırım, habaset mi alırım, hangisiyle başlasam diye düşündüm. O yüzden hani çok da yanlış bir şey yaptım düşünmüyorum. Adam Gromp'umuzu almıştık. Hemen bütün kombomuzu atıp full clear'ımızı atalım. Ayrıca oradan mana eşyası almam bir şey ifade etmeyecekti. Cooldown da bir şey ifade etmeyecekti. Hani iki tane kitap almam ormana hızlı dönmem konusunda bayağı yardımcı olacak. Şimdi full clear'ımızı bottan atıyoruz. Bir ejder var arkadaşlar. Bu adam bence top ormana girecektir. Ben burada camp skipleyip yani şu kurdu almayıp bir ejder oynamak istiyorum. Riskli bir hamle evet ama bence değer diyecektim. Şöyle bir ufak bir ufak gözüktüm haritada. Bakalım burada görecek mi Shaco bizi? Görürse eğer Q'mu basıp kaçacağım arkadaşlar. Shaco burada. Clean nereye doğru atıyor? Üst ormana doğru atıyor. Adam beş level bu arada. Mid'ine yardım etmiş. Ninja ejder yapıyorum. Riskli bir hamledir Fiddlestick'le. Yapılabilir bir hamledir. Çok rahat alırsınız ama tartışmaya açık. Tristana beni gördü geliyor. Harikasın Tristana. Totem bitti. Şöyle geri doğru çıkıyorum. Kendimi daha güvenli pozisyon sokmaya çalışıyorum. Shaco gelirse diye. Şöyle bir geri doğru çıkartayım ejderi. Tamamdır.
Hızlı bakın, ejder çıkar çıkmaz tık diye stackliyoruz şu anda. Bu da ne demek oluyor? Bize bir ejder, bir ruh. Yani bir win condition söz konusu. Mid'de bir Ekko kill'i var. Shaco bakın Ekko oynadı. Biz ejder aldık karşılığında. Power farm yapıyoruz ve olabildiğince güçlenmeye çalışıyoruz. Ejder almak tabii ki her ne kadar bize farm olarak, nakit olarak bir şey kazandırması da oyun içerisinde büyük etkiler e, sağlıyor. Dakika altı alo. Adam üç kere gank attı. Yani. Shaco çünkü o kanka. Hemen diyelim çünkü o Shaco diyelim. Adam Shaco kral, sakin ol. Aynı, bak, aynı tepki. Hani ben Fiddlestick'im altı bile değilim. Nasıl gank atacağım sana? Hemen burayı bir temizleyelim. Burada bir camp skipleyip yine bir camp oynamak istiyorum. Burada Shaco olur mu bilmiyorum. Shaco'ya denk gelmemek için elimden geleni yapıyorum zaten oyun boyu. Ama Jax da bu taraftaydı. Şuraya bir görüş atalım. Ha? Shaco buraya çarp atmak isteyecektir. Hop, tamamdır, ben aldım. Harika. Sustur. W. Hemen gelelim abi Shaco'ya. Ultimi Shaco'ya atarım normalde ama adamın ne tepki vereceğini bilemediğim için. Şöyle bir temizleyelim. Tamamdır. Güzel. Adam şeyin W'sunu kıralım. Güzel. Adam burada Blue'yu almak isteyecek ama çarpını az önce attı ve Yampiri de alamamıştı. E bunun bedeli olmayacak mı? Olacak tabii ki kanka. Odaklanıyorum. Çarpı koydum abi. Hatta şurada kurtları da bir darlayayım mı? Gerek yok. Tamam, şımarmayalım. Şımarmayalım. Sylas'a bir şekil yapabiliriz ama adam ultisi var. Ben şurada base basayım mı? Ya da şeyleri alayım mı? Kurtlar var abi otuz saniye. Oyalanmayalım. Direkt şuradan şunu alalım. Ondan sonra kurtlar oynayalım. Zaten Yampiri var. Burada bir görüş imkanımız söz konusu. Hani Shaco'ya karşı üstünlüğümüz var. Camp olarak adamın önündeyim. Bir camp önündeyim adamın. Adam benim ormana giriyor. Girsin, harika bu arada. Şu, bu şu demek oluyor. Az önce bana camp hediye etti arkadaşlar. Neyi? Kurtları. Al kardeşim, benim Blue'um sana feda olsun. Sen ejderleri, kurtları bana sal. Benim farmımızda işim yok. Sen rahat ol. Böyle durumlarda arkadaşlar tabii ki Fiddlestick'te güçlenmeyi istersiniz. Bir camp fazla kesmek istersiniz ama bir camp yüz gold. Peki kurtların değeri ne kadar? Takımımıza kaç tane plate aldıracak belki o imkan? Şu an mesela Shaco az sonra küfür yiyecek. Diyecekler ki takımı, ulan Shaco oynuyorsun, adam kaç tane görev aldı, sen ne yapıyorsun? Duyacaksınız bunu birazdan. Hemen şurada bir W'muzu açalım abi. Hızlı hızlı kurtları alalım. Bu arada Fiddlestick arkadaşlar bunu çok iyi alabilen charlardan değildir. Hani biraz yorulur yani alırken. Bunu da aldık. Bunu da abi çarpımızı attık, aldık. Tamamdır. Hemen üst ormanı temizleyelim bu çocuğun. Kurtlar da gitti. Shaco yerimi gördü evet. Bota gank de attı. Belki takımım öldü ama sürekli bir şeyler kazanıyorum ben karşılığında. Hani ben bedava mesela Shaco'nun attığı gank'in karşılığını vermiyor değilim şu an maçta. Middiff G G. Niye middiff G G? Bu arada bir çok güzel bir şey var. Farm var ama oraya yürürsem beni Sylas bir evde keser. Mantıksız. Şuraları alalım. Shaco buralara gelebilir arkadaşlar. Şu an burada gezinin biraz hatalı. Urgot da yerini bilmiyoruz. W'mu kullanmıyorum. Şuraya çarp atacağım. Tamamdır. Buradan uzayalım şimdi. Geldim abi. Sylas'a geliyorum. Savaşsın. Hiç sıkıntı yok. Destek vereceğiz. Oraya doğru kaçmak zorunda. Çünkü ben bu taraftan geliyorum.
Tamamdır. Korkuttum. Hop, ulti de atacağım hatta üzerine. Hasar tankası ekstra. Harika. Burada arkadaşlar ultimi kullanmamın sebebi ekstra hasardı. Çünkü Ekko'dan bir şey çıkmayacaktı. Adam her şeyini kullandı. O noktada kessek çok öne geçecektik ve geçtik. Hemen şurada bir E W yapalım. Çarpım yok. Burada Shaco gelirse Q'yu atıp kaçacağım sadece. O yüzden Q'lara genelde dikkat etmişsinizdir. Orman camp'lerini atmıyorum. Şöyle görüş alındı. Dur şöyle bir Yampiri bana doğru gelsin. Yampiri bana gel de kanka, kaçırmayayım be onu. Teşekkür ederim. Şurada görüş kıralım. Şuraya da bir görüş atalım. Tamamdır. Ekko öldü. Yapacak bir şey yok oraya. Bir şey var mı? Gromp yok. Kurt'a gidelim bakalım. Üst ormanımız duruyor. Çok fazla farm aldım. Ee, kurtları alıp middeki farmı tutacağım. Burada ikinci kez Q'ya veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir W ile kurtları alalım. Böyle minyonlar çok hızlı alan bir char değildir Fiddlestick ama en azından bir wave'de tutsam benim için okeydir. Adam görüş kırıyor. Görüşü işaretledik. Şu üst ormanı clearleme çalışayım. Çok fazla durdum bu arada. Bilginiz olsun. Bunu yapmayın. Yani tavsiye değildir. Ama hani üst ormanı çok rahat clearlayabilen bir char olduğum için Fiddlestick olarak biraz da durmak istedim. Şimdi bir de Rednor'a görüş alacağım şuraya bir yere. Adam akıllıysa buraya atar ama düşük elo olduğu için şuraya atmıştır muhtemelen ya da burada bekliyordur. O yüzden buraya kullanıyorum geldi yeteneklerimi. Üst elo olsaydım şuraya atmıştım, bilginiz olsun şu kısmı. Hemen redimizi alalım. Hiç skill'e basmıyoruz. Bu arada Jax arkadaşlar bir sıfır bir. Maçta gösterelim. Urgot'a destek attık. Hani Urgot'a gidip gank attık. Jax öne geçti. Ekko'ya destek verdik. Orman camplerini aldık. Daha ejderi çıkmış. Hemen gidelim bir resetimizi alalım. Daha ejderine de rakip almazsa şu an çiçek gibi bir senaryo bizi bekliyor. Çok solid bir Fiddlestick oyunu. Gayet farmımızı attık. Camplerimizi aldık. Bizim için her şey harika. Topta bir şey oluyor. Ha, Shaco gitmiş oraya. Okey. Şu an reset alıp bot side'a gitseydim çok daha iyi olurdu. Bakalım burada bir şey kaybedilecek mi? T P'si var, tamam. Bak bu ne, normalde bu wave'i temizlerim. Ama zaten on dokuz saniye gelecek bu adam. Habaset aldım. Çizmeyi de bitirdim. Bu kadar fazla gold'la base atacağımı düşünmemiştim. O yüzden o kitabı aldık ama okey oldu. Şimdi arkadaşlar orman camp'ten çok çok daha hızlı keseceğim. Ejder'e uğrayacağım. beş sıfır bir Shaco var adamlarda ama koridorları kaybediyor. Shaco'nun öne geçmesi bizim için tehlikeli ama genel olarak oyun için tehlikeli mi? Bence değil. A F K jungle devam. Bu tarz arkadaşlar power farm oynadığınız char'larda sürekli yaşayacaksınız bunu. Zaten oyunun abi ne diyoruz her zaman? Günah keçisi kimdir? Her zaman ormancı abi, her zaman. Buraya görüş aldım muhtemelen. Şöyle bir kıralım. Aynen adamın görüşünü kıralım. Tamamdır. Shaco'nun yerini bilmiyoruz. Buraya başlayamam arkadaşlar. O yüzden biraz daha dikkatli oynayacağım. Şuraya çekerlerse eğer iyi olur. Şunu açar mısın tarayıcıyı rica etsem? Tarayıcıyı aç. Tara. Evet, Ninja Gank atacağım çünkü. Teşekkür ederim. Lulu Ninja Gank'i değerlendirdi. Şurayı da al. Evet, buradayız abi. Şimdi minyon gelecek. Adamların kafasına atlayacağız. Benim burada olmadığımı biliyorlar. Tapta da Shaco bu arada. Harika, ejderi aldık. Çok önde. Açılıyorlar şu an yavaş yavaş. Atsın ultiyi abi. Tık. Korkuttuk. Bu kadar. Sabahtan beri A F K jungle diyorlar. Bakın tek gank de bitti. Bitti koridor. Şu an bir de ejderi alacağım. Top side'da Shaco. Jax'i geri düşürdüler. Jax bu arada buzdoğan eldiven ne kanka? Herhalde hayatımda hiçbir koşulda abi almayacağım bir eşya. W'mu açtım, geri çıkıyorum. Düz vuruş atma bir şey ifade etmiyor. Ejderi daha güvenli pozisyona getirirsem daha iyi olur. Şöyle Q'larla ekstra hasarlar vereyim. Zaten şu an Shaco buraya gelemez. Müthiş bir sayı üstünlüğümüz var. Çarpı kaçırmasam yeterli. Ama Shaco da top side'daydı az önce. Jax'i kestiler. Direkt buraya yürüyeceğini zannetmiyorum derken gelmiş. Tamamdır. Camp kesiyor. Hemen şuna vur kanka.
Tamamdır. Şunu aldık abi. Ejderleri stacklemeye devam ediyoruz. Bizim için harika bir senaryo. Shaco C S olarak kesmeye devam edebilir. beş sıfırda gidebilir. Hiç umurumda değil. Ben çünkü rakibim Shaco değil. Benim rakibim oyun içinde. Şuraya bir doğru yürüsek, Sylas'a gitsek. Hani tamamen göstermelik. Tamamdır. Göstermelik gittik, bakın bir şey çıktı. Gördün mü? Tamamen bak random gittim ha. Hiçbir şekilde bir şey yapmak için değil. Şurada bekleyelim. Çünkü buraya Shaco gelecek. Susturdum. Tamamdır. Korkuttum ben. Güzel. Şöyle olunumuzu atalım. Harika. Kanka bu arada o sana yazar. Şöyle bir flash W yapsam. Yetmedi benim demek. Yetmedi. Canım sağ olsun. Flash'ın orada ulti kullanmanız lazım. Bu kesinlikle hatalı bir harekettir. Ama şak, hani altı sıfır bir Shaco var. O kill alsam belki shutdown gelir falan. Hani gerisini düşündüm. Alınabilir bir risk miydi? Bence öyleydi. Şöyle bir görüş alalım. Ve şurada keselim. Şurayı bir temizleyelim. Ben bir full clear atayım şimdi ormanda. Buraya geleceğim. Bak flash'ım mesela olsaydı midde bottaki şeyi garantilemiştim. Dikkat ettiniz mi onu? Çarpımı şuraya bir atayım. Burada görüş var. Şunu kır. Yine Ninja Gank atacağım. Buraya görüş aldılarsa çalı görüş almamış olabilirler. Tara. Harikasın. Bak Little bunu her zaman yaparsan kanka yedi yirmi dört. Biz bu adamları ninjalarız. Bekliyorum. Sabırla bekliyorum bak şimdi burada. Bu adamlar öne açılacak. Shaco topside'da. Şöyle base basayım. Bu adamlar öne doğru açılmayacak galiba. Açılıyor mu? Ha. Öne doğru geldim. Beni görmediler sanırım. Tık. Harika. Değdi. Bay bay. <laughs> Adamlar astı bastı yazıyor. <laughs> İşte yapmanız gereken Fiddlestick'i bu oluyor arkadaşlar. Baited. Hemen bir alt ormana dolaşıyoruz Shaco topside'da. Bence şeyi almıştır. Vadi almıştır. Mid'deymiş. Tamam, kuşlarını çalalım o zaman. Buraya çarp atsam mı? Yok, adam base atıyor. Hemen burayı alayım. Ondan sonra şu alt ormanı da alayım. Şunu da alıp çıkayım. Demin gördük arkaya geldiğini. Yine baitlendi. Sıkıntı yok. Hiç problem değil kankacığım. Bait kebabı. <laughs> Hemen şuraya bir W'muzu açalım. Şuraya ward'u kırdık ya, onu söylüyor. Oha Yampi. Kanka oha yani. Öyle bir kayış şeklim var ya. Okey abi, gel kurtlarımızı alalım. Ondan sonra artık base'imizi atalım, çok fazla gold var üzerimizde. Çok fazla şey yaptık yine. Yani hızlı oyun arkadaşlar. Oyun hızlı. Normalde ben beş yüz kere reset alırım bu oyunlarda ama tamamen denk geldi bu. En azından az çok biliyorsunuz yani ben iki wave ittirip tekrar base atan adamım. Şurada bir şuradan geçsek. Sylas'ın kafayı ulti açsak diyeceğim. Açacak ulti yok. Resetimizi alalım. Tamam, artık ulti bir şey açmayacağım, yeter. Burada hemen ne yapalım? Hızlı bir Rabadon mu? Yoksa bir Zhonya mı? Bence Zhonya yaparız ya. Şunu şöyle alalım. Bir tane de kitap alalım. Şöyle Zhonya'nın bitmesin. Çok dert değil. Bunu arkadaşlar eğer bak basmazsam bunu şeye çevireceğim. Rabadon'a çevireceğim direkt buradan veya gölge alev, hiç fark etmez. Ama bunu bastığım anda hemen tık diye Zhonya alacağım. Bu yapmanız gereken bir harekettir. Topside'da bir üç olmuş Jax. Yani o item de çok kolay kanka yani normal. Bence orayı kaybetmen çok normal.
Bir sana destek verdik ama bence o kadar da iyi değerlendiremedin. Takımımız iyi durumda değil. iki altı bir üç ve destek verdiğim koridorlar bunlar bakın. Demek ki bot abi bizim verdiğimiz daha iyi alıyor karşılıklı. Şunu alalım. Çarpla alacağım bunu. Ejderleri zaten stackledik. Şunu çarp atayım. Harika. Geldim. Ulti ile geldim. Tamamdır. Nami'yi korkuttum. Burada tek Nami kaldı arkadaşlar içimizde. O yüzden W'mu bekletiyorum. Hala Zhonya'm var. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Susturdum. Gel lan buraya. W. Ha, Zhonya'm var. Hala bekliyorum ama takım o cevap vermiyor. Harika. Onu da aldık. W'muzu basalım. Ah kötü oldu Urgot'un gelmesi. Güzel. Dodge. Hop şöyle bir korkutalım. Bir de susturayım. Susturamadım. Susturamadım. Hadi Jax yapalım şovunu. Ben destekleyeceğim seni. Tristana geliyor. Harika. Burayı gördük. İyi oynadık ya. Eyvallah kanka ver L P'ni derken. Biz kazandık sanki buraya ama yine de sıkıntı yok. Susturdum. Korkuttum. Bay bay. Ver L P'ni derken aslanım hemen ejdere gel. Kimya ejderi ama iyidir. Sıkıntı yok. Adamlar en azından Sylas gibi böyle az canlı oyun yapmayı seven çarla karşı fena olmaz. Yunara burada. Burada savaşmak mantıklı mı bilmiyorum. Bir canımızı dolduralım burada önce ejderde. Tamam oynarız buraya bu arada, sıkıntı yok ya. Ben ejderi istiyorum çünkü burada. Sayı avantajımız da var. Şuraya bir görüş kıralım. Tamamdır. Burada ejder alırsak harika olur. bin iki yüz vuracak abi. Geldim tık burst dedik. Harika. Hemen bir üst ormanı alalım. Ufaktan. Gölge alev mi daha mantıklı Rabadon mu acaba? Düşünüyorum şu anda bir. E, Q yapalım. Burada çok geleceğimi bana zannetmiyorum Shaco'nun. Hızlı bir orman temizliği. sekiz saniye blue çıkıyormuş. Vakit kaybetmeden direkt diğer camp'e gidiyorum. Tamamdır. Şöyle diğer camp'i alalım abi hızlıca. Ondan sonra blue'ya dönelim. Vadiyi salabiliriz ya bence. Zaten ejderi bir stackledik. Kurtu da ben aldım zaten. Hani vadi almasak da olur. Bir blue alalım takımımıza. Şunu alalım hızlıca. Mid'e doğru move'luyorum şu an mid'de çünkü bir fight çıkacak hissettim. Bakın bir kalabalıklaştı oralar. Aha Ekko geliyor bana doğru. Blue'yu saldım, direkt adama gidiyorum. Aa gel bana, bana gel, bana gel. Tamamdır, korkuttum. W'muzu açtım. Susturdum. Shutdown'um var. Vermek istemem, o bingo oldu. Tamam. Burada Blue'yu alamadım ama bak bu direkt Blue'yu saldım, gördünüz mü? Kaç canavar bilmiyorum. Ama takım arkadaşım ölürse ne yapacağım Blue'yu ben? Atakan var. Atakan vermememiz lazım. O biraz sıkıntı. altı sıfır altı bu arada. Çok temiz bir skor. Bunu aldık. Şurada bir base atalım artık, yeter. Bir Rabadon için alt eşya da alacağım. Şundan bir tane daha alacağım. Gölge alev de olur ya. Gerçi Rabadon gölge alev de yapabiliriz. Sıkıntı yok. Liandry'i de erkenden bitirebiliriz. O da önemli. Ama ben çok önde olduğum bir maç olduğu için Rabadon'un araya sıkıştırması gerektiğine inanıyorum. Şu an arkadaşlar takım net şekilde kaybediyor. Siz de görmüşsünüzdür. üç üç bakın Jax'ı geri döndürmüşüz. Fight'larda biraz kill aldı. Yine Ekko geri durumda. Farmda bayağı geri düşmüş. Tristan'ı bence bu maçı taşıyacak kişi. Onu da söyleyeyim. Yani keşke başta ona bu kadar gank atsaydım ama iki defa gank attık. Bence yeterli oldu bile yani. Tamamdır. Şurada bir bakalım görüş var mı? Var. Yerimizi gösterdik. Bu beni üzdü ama sıkıntı yok. Atakan ne durumda acaba? Jax'ın arkasına oynayacağım. Derken base attı Jax. Mid'de bir fight var, geldim.
Yani. Şuraya bir bak şimdi yapacağım harekete. Şöyle bir giriş yaparsak bence burada şova gireriz. Var mı başka gelecek olan? Tristan'a yetişemedim. Yetişseydim. Hop. Hala kill için adam kovalıyorsun. Ah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tahsildara mı öldün? Yok. Bayağı savurdu lan burada. Şurada bir şey alalım mı seninle, gel. Gel kanka bunu. Jax'i iki kişi alırız. Fight kazandıysak, ben flash'ımı da kullandıysam burada abi bir tek Sylas gelebilir. Patates. Gerisi kolay. Gördüğünüz gibi ormanda bu şekilde fark yaratıyorsunuz. Bakın oyun içinden geçtik resmen. Ee, ama bir tane kişi oynasa demiş Shaco. Ama bütün killer Shaco'da kaldı. Ben olsam Shaco ile iki kill, üç kill alırım arkadaşlar başta. Zaten scale oluyorsunuz ondan sonra. Hani direkt oyunda güçlü oluyorsunuz. O saatten sonra da bütün killleri takımı olabildiğince salmaya çalışırım. Burada abi camp'i aldık. Hemen şurada bir alt ormanı bir clearlayayım. X'te geri düşmüyorum asla bakın. Hedefim on altı olmak sonuçta. Direkt abi bunu yapıştırdık. Takım Atakan'ı da kazandırdık. Daha ne yapacaksın ya zaten? Harbiden daha ne yapacaksın şu maçta yani bir Fiddlestick'le. Bot geliştirmesini alırsak iyi olurdu. Mid'de bir olay var. Hemen yaklaşıyorum oraya doğru. Her yerden arkadaşlar. Duvarın arkasından, çalılılardan, her yerden atlayacağım abi. Ben bir rest alayım. Rabadon bitti. Hemen bir Rabadon'umuzu çekelim. Hala Zhonya kullanmadım. Bakın az önce anlattığım senaryo gerçekleşiyor. Aldım bunu. Çizmemi bitirdim. Ee, Gölge Alevi mi Liandry mi? Sanki Liandry ya artık. Liandry bence tatlı olur. Ondan sonra Gölge Alev'le finalleriz veya bir item değiştirerek orada hiç Liandry'e sıkıştırabiliriz. Ama Zhonya bence arkadaşlar almanız gereken bir item yani. O Fiddlestick'te olmazsa olmaz gibi bir şey. Ha derseniz ki ya ben içeri dalacağım. Vuracağım vuracağım. Ondan sonra ölmem çok önemli değil. O da mantıklı bence. Şurada bir olay var. Hemen ultimi atıyorum. Hop biraz ulti kötü attık ama W'muzla ekstra hasar. Bir Q atalım sana, korkutalım. Q'yu beklettim arkadaşlar. Harikasın Tristana. Tamamdır. Skill'imi bekletiyorum. Ya buraya oynayam... Yok zorlama kanka. Çok dipteyiz. Çok dipteyiz. Bir tek Sylas için bir şey atmış olduk. Gel o zaman şu vadiyi alayım, ne yapayım. Buraya görüş atılmış zaten. Adamlar yerimizi öğrendi. Ama sıkıntı yok. Çarpımız her şeyimiz var. Burayı rahatlıkla alırız. Ultim yok. yirmi saniye gelecek. Habaset bunun etkisini sağlıyor arkadaşlar. Bakın fight'ta attım ultimi. Tık diye geri geldi. Çarpa bile gerek kalmadı. Bana bırakmasaydınız iyi olurdu. Jax alsaydı keşke bunu. Buralarda görüş yok. O yüzden arkaya sızabilirim. Böyle on saniye bekleyip bir oyun yapabiliriz. Urgot teklersem iyi olur. Urgot çünkü oyunda etki ediyor bence oyuna. Temizledim minyonları. Neredesin Urgot? Ejder var. Koş. Ay minyon görecek beni. Neyse. Beni gördüler şu an haritadan. Buradan girersem şuradan bir atlayabilir kafama. O yüzden takımın arka tarafından geçiyorum. Minik klikler, önemli detaylar. Burada abi ufak bir şey alalım. Ruh ejderi bizim için. Bakın dakika yirmi dörtte ruh ejderini almış olduk. Biraz daha ejderini geciktirmeseydim daha erken de alabilirdik. Harika. Ruhu aldık abi hızlıca. Ben olsam mesela bir Shaco'yla bu ruhu verirsem derdim ki ben bu ormanı oynayamadım abi derdim. Çünkü Shaco oynuyorsun. Hani zaten olayın rakibi darlamak yani. Rakibi darlamak, oyunu darlamak. Takımını öne geçirmek. Shaco topside'da bak. Adam hiçbir şey alamadı ya. Vadi bende, kurt bende, ejderlerin tamamı bende. Atakan da bende. Geriye bir tek baron kaldı zaten. Ben zaten ne zaman orman oynasam böyle bir şey yaşanıyor abi. Hani düşük elo acaba hiç mi önemsemiyorlar? Düşük elo değil gerçi burası ya. Hani. Düşük elo demek için bence biraz insafsız olmak lazım. Tamam, Tristan'ı kesti. Şöyle bir clearlayalım burayı. Urgot bot side'da. Urgot'a one shot atamam. Nami'yi atarım. Baron, Baron etrafında bir hareket var. Bir görüş alalım Baron tarafına. Ne oluyor orada? Yunara ile Shaco Baron alabilirler mi? Bence burst yemezler ya.
Ben şuna bir push'unu alayım yalandan. Şurayı bir patlatalım, bir görüş görüş var mı bakalım. Aynen. Nami buraya görüşlemiş. Nami bu arada güzel görüş alıyor. Bunu bilerek oynamalıyız. Burada bir oyun oynarsak Jax'le birlikte. Vadi var. Tamamdır. Vadi açtım bu çocuğa. Burada bekleyeceğim. Şimdi arkasına oynayacağım vadi aldığım için. Tamamdır. Alalım onu. Harikasın. Burada gelirlerse bana vadi ile birlikte ben Jax'in arkasındayım bakın. Destek veriyorum çocuğa. Şuraya bir görüş alalım. Harikasın. Patlat abi plate'i de. Tabi otoban yaptık. Jax orayı alır zaten gerisini artık. Ben takımın yanına gidiyorum. Flash'ım var ve çok güzel pozisyondayım. Şurada arkada bekleyeceğim. Heh. Urgot'a bir Q'yu attık. Ee, burası biraz tehlikeli pozisyon ya. Şuradan çıkayım ben iyisi. Burası çok deep çünkü. Jax kaçar da ben kaçamam ve üzerinde bin gold var. O gold'u veremem. Top'ta ne oluyor abi? Biraz takım dağılmış sanki ya. Yine de sıkıntı yok. Kuleler açtığımız için bence rakibi oyalamış gibi bir şey olduk. İyi oldu. Top otoban. Mid'den hemen kuleye vuracağım. Şöyle bir ortadan geçip W basayım. Bottan da ilk tier ikiyi almış Ekko. Müthiş bir senaryo bence. Zorlayalım mı kanka bunu? Bence zorlayalım ya. Of, mid iki'de mi aldık? Süper ya. Şu an Tristan'ın ölmesi falan çok worth oldu. Tristan Jackson ölmesi çok iyi oldu. Müthiş yani direkt. Harita tertemiz. Chat'ten burada müthiş bir goy goy dönüyor. Bizle alakalı bir şey konuşuluyor mu bilmiyorum. Ama zaten dokuz sıfır yedilik bir performans. Yani maçta büyük etkimiz var. Şu an Baron kaybedebilirdi. Takımın bu kadar ölmesinin sonucunda ama her yeri açtığımız için e, Baron ne için alınır arkadaşlar? Kule açmak için. Baron olsak bu kadar kule açamazdık. O yüzden çok worth bence. Liandry'miz de bitti. Biz o Zhonya'ya basamayacağız belli oldu. Ve son eşya arkadaşlar, buradan hiçlik veya gölge alev yapmalısınız. Rakipte çok M R var mı? Şöyle bir göz atalım. Bir M R burada var. Ufak bir M R. Onun dışında bir bu çocuğun M R'ı var. Urgot'la zaten işim yok. Şu dördü benim için daha büyük hedefler. O yüzden gölge alev bence çok daha işe yarayacaktır. Hani böyle aman aman hiçlikli falan çok da gerek yok. Adamlar baron mu oluyor abi? Çalıları çekleye çekleye gidiyorum bakın. Direkt pataküte girmiyorum hiçbir yere. Şöyle eğri çekleyeyim. Aha. Ah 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 kanka ah ah kanka. R ile ittirdi, rakip ormancıyı tekleyecektim. Üzdü. Allah'tan ultim tekrardan gelecek. Ha bastım var, sorun değil ama orada ben rakip ormancıyı tekleyip barona e, forcelayacaktım. Biraz beni rezil etti orada. Sanki ben kötü skill atmış gibi oldum. Halbuki direkt Shaco'nun kafasına basmıştım ultiyi. Jax'ın arkasına oynamaya çalışacağım olabildiğince. Jax çünkü çok önde. Şunun görüşünü kıralım. Arkaya bir T P geldi. Biz de oradaki fight'a dahil olalım mı ya da baron gelsene kanka. Gel gel kanka, baron gel. Hepsi botta abi. Hepsi botta. Ninja baron. Devam. Şu an Tristana bana destek atsın, direkt burada baron çektik. Takım orada fight kaybetse bile önemli değil. Ha tabii kazanan bir takıma göre bence burada Baron'u kazanarak alsak daha iyi olurdu ama yine de sıkıntı yok. Baron alıyoruz zaten. Şu an ekstra bir riske gerek yok. Haritada al, bütün görevde ben aldım. Baron da dahil. Tık. Nice. Abi bir şey diyeyim mi? Bir ormancıyla anca bu kadar oynarsın ya. Kanka adam ejdere gelmedi ki. Burayı ittirelim. Buraya vuralım. Adamlar bottan gidiyorsa biz de midini açalım. Hatta inhibitörü de açabiliriz. Hedef ödülü bir bottan kule gitti. Ama biz midi açtık. Çık kanka. Ya da arkana oynayabilirim. Şöyle beyitli, beyitliyorum. Tek başına oyna kanka orada sen biraz.
Tık. Bu. Bu. Bu kanka. Ama beni satma. Ama beni satma. Neredesin? Ha, Tristan tek miymiş? Okey. Ah. Pıt. Yemedim onu ya. Vallahi yemedim onu bu arada ya. Lulu yetiş. Lulu yetiş kanka. Lulu yetiş kanka. Ölüyorum. Ölüyorum anlasana. Oh tamam kaçtık. <laughs> Kaç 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 kaç. Bir de sana çalışıyorum. <laughs> Kanka orada bu arada yani ben hani Ninja'yı ben attığım için gayet normal bir durum. Zhonya bitti arkadaşlar. Artık bitireceğiz burada, tamam yeter. Kaçıncı milleti baitliyorum. Olayınız bu abi. Bu arada Fiddlestick arkadaşlar övünmek gibi olmasın ama gerçekten iyi ulti atarım. Harbiden hani ultilerim böyle şeydir. Epik ultilerdir yani. Sana bir skill. Bir Q da sana tamamdır. Ortaya geç, W aç. İkisini birden al. Bunu da aldık abi. Base'imizi atalım. Kadim var. Hemen bir reset alıp Zhonya'mla geri geleceğim. Eğer maç bitmezse burada. Buradan gölge alev. Aynen. Aşırı büyük sopayı alalım ve çıkalım. Kadime doğru claim atıyorum. Burada ne olmuş? Nexus'a kadar dayanmışlar. Okey. Güzel abi. Jax baksana yargı dağıtıyorlar. on bir sıfır yedi. on bir sıfır yedilik performans. Haritada bütün global görevleri aldık. Ve gerçekten maç arkadaşlar win değildi dikkat ettiyseniz başta. Hatta takımımız bize kızıyordu. Ama gayet iyi performans gösterdiğimize inanıyorum. Çarpım yok ama zaten buraya aldık. Kadimi de aldık. Haritadaki bir tane bile görevi rakibe vermedik abi. Elimize sağlık. Hop. Zınk. Elimize sağlık abi, G G. Uf, chatten ne küfür dönmüş. Arkadaşlar Fiddlestick bence çok güçlü bir char gerçekten. Oyunda etkisini ciddi göreceksiniz. Bottan daha fazla destek aldığım için bence diğerlerinden daha fazla honor hak ediyorlardı. Direkt yapıştırdım. Ee, vurulan damage bakın. Oyunun en yüksek damage bizde değil. Ama oyunun en yüksek gold'u bizde mi? on altı bin iki yüz yirmi iki. otuz gold'la Jax öne geçmiş. İki tane honor gelmiş, teşekkür ederiz. Tristana ve Jax bize honor atmış abi. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık ama maça etki bayağı ettik. Bota verdiğimiz desteklerin karşılığını verdiler. Eğer onlar da vermeselerdi maç lose'lanabilirdi. Çünkü Jax oyunda geri düştü. Ekko'ya destek verdik, o da geri düştü ama hani Jax'ın build'inde hata vardı. Bu build'de arkadaşlar oynamak bence bilmiyorum. İlk defa görüyorum böyle build. Yeni meta mı? Yeni mi çıktı? Hiçbir fikrim yok ki yakın zamanda Jax videosu çektim ve ben her zaman video çektiğimde o char'ı bilsem de bilmesem de birkaç tane siteye girip build'lerine nasıl oynanıyor, ne yapılıyor, ilk item ne başlanıyor falan bakıp ondan sonra video çekiyorum. Yani hazırlık yapıp çekiyorum. Hiç böyle build'e denk gelmedim. Belki görmemiş olabilirim, gözümden kaçmış olabilir bilmiyorum. Ama bence üçlü yarık gökyüzü Zhonya build'i olsaydı bayağı oyunun içinden geçerdi. Ona rağmen bence Jax yine etki etti diyelim. Performans budur dostlar. Kastığımız gold, vurduğumuz hasar ortada. Hani maçı taşıyan bir hasar atmadık ama zaten takımımız çok fazla fight attı. Orman camplerini temizleyip globale oynadık ve bayağı da etkili olduğumuzu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz dokuz farmla maçı bitirmişiz. Bence bir ormancıya göre bu kadar savaşa rağmen gayet ideal bir farm diyelim ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.